Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bu paylaşımda sizlerle efsanevi bir açılış incelemesinde bulunacağım. Açılış demişken şu yönde sorularınız olabilir. Hocam çok güzel anlatıyorsun. İspanyol, İtalyan, İngiliz açılışı diyorsun. Fransız savunması diyorsun. Peki satranç literatüründe Türkiye adı ile yer alan bir açılış ya da bir savunma yok mu? Maalesef arkadaşlar, açılış teorisinde Türkiye adı ile anılan bir açılış ya da savunma yok. Keşke olsaydı, gönül isterdi ki bir Türkiye gambiti olsaydı da e, bunu oynasaydık, geliş, geliştirmek için gece gündüz çalışsaydık. Ya da bir Osmanlı tokatı savunması olsaydı da bunu seve seve oynasaydık arkadaşlar. Maalesef e, Türkiye satrançta geç tanıştığı için e, satranç literatüründe yer alan bir açılış ya da savunmamız yok. Fakat yıl bin dokuz yüz doksan üç, yani bundan tam yirmi beş yıl önce The Times gazetesinin satranç köşesinde e, büyük usta Raymond Keene şu başlığı atıyor arkadaşlar. Turkish Delight. Türk lokumu. <laughs> Yok, bu değil. Şimdi anlatacağım. E, bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye Şampiyonası'nda oynanmış bir maçı ele alıyor arkadaşlar Raymond Keene. Bakın, e, Türkiye Şampiyonası'nda oynanmış bir maç. T gidiyor Birleşik Krallıklar'da yankı uyandırıyor. Peki bu maç nasıl bir maç? Beyazlar Halil Başören, siyahlar ise Yakup Bayram arkadaşlar. Fide ustası Yakup Bayram. dört at oyununun Rubinstein devam yolunda Fide ustası Yakup Bayram öyle bir taş fedası yapıyor ki henüz sekizinci hamlede yapıyor bu taş fedasını. Ee, satranç dünyasında böylesi bir yankı uyandırıyor arkadaşlar. Hemen hamlelere geçelim. Çünkü heyecanla bu paylaşımı yapmak istiyorum. Evet, Halil Başören E dört ile başlıyor. E beş. At F üç yanıtını ise siyahlar at F altı ile Petrov savunması ya da diğer adı ile Rus savunmasını uyguluyor. Halil Başören üç at açılışı ile devam etme kararı verince Yakup Bayram da bu oyunu dört at oyununa döndürüyor arkadaşlar. Burada teorik devam yolları fil B beş, D dört ile devam eder. E, fil B beş oynanıyor oyunda ve burada Yakup Bayram e, agresif oyun tarzı ile, ofansif oyun tarzı ile bilinen e, büyüğümüz. Buradan da ona sevgiler saygılar iletiyorum arkadaşlar. Yakup Bayram için e, işlenmemiş cevher e, tabirini e, yıllar önce Bilim ve Teknik Dergisi'nde, yanlış hatırlamıyorsam, Bilim ve Teknik Dergisi satranç köşesinde e, bu tabiri duymuştum ve gerçekten de kabul ediyorum. Kendisinin oyun tarzı e, gerçekten çok izlenesi bir oyun tarzı. Agresif oynar, fedalı oynar, yaratıcı oynar. Bu oyunda da henüz açılıştayız. Rubinstein devam yolunu tercih ediyor. Rubinstein devam yolunda E beş piyonu feda edilir arkadaşlar. Ama bu kısımda değil. Önce beyazlar filini kaçar.
Siyahlar E beş piyonunu korumadan filinin gelişimi ile devam eder ve bu piyonu feda eder arkadaşlar. Açılışta yapılan e, özellikle piyon fedalarının ne an anlama geldiğini biliyoruz. Gelişimde e, hız kazanmak için yapılan bu piyon fedalarının karşılığında e, gelişimini tamamlayan rakip saldırı adımına geçecek. Bakalım Yakup Bayram nasıl devam edecek? Rok yaparak gelişimine kaldığı yerden devam ediyor. Halil Başören de zaten birazdan kale E sekiz ile ata ve arkasındaki piyona gelecek olan saldırı, saldırıya peşinen atını kaçarak, file saldırarak karşılık veriyor. Bunlar teorik arkadaşlar. Fil B altı ile devam ediyor. Yakup Bayram teorik. Beyazlar E beş sürerek ata saldırıyor. Bu da teorik. Buradaki normal teorik hamle ise at E sekiz ile devam etmek. Beyazların e, rokundan sonra da işte D altı ile ya da F altı ile bu güçlü E beş piyonundan kurtularak gelişimde önde kalmayı amaçlıyor siyahlar. Çünkü beyazların e, kötü yerleşmiş D üç atından dolayı e, C bir filinin oyuna girme sorunu e, yaşanacak. E, bu oyunda işte bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Fakat burada Yakup Bayram, FIDE ustası Yakup Bayram masa başında öyle bir hamle e, üretiyor ki arkadaşlar. Ata gelen tehdidi e, umursamıyor ve C altı ile oyuna devam ediyor arkadaşlar. İşte buradaki e, bu taş fedası Birleşik Krallıklar'da, Krallık'ta yankılanıyor. Büyük Usta Raymond Keene tarafından e, The Times gazetesinin satranç köşesinde yer alıyor arkadaşlar. E, burada at alınsaydı açılan E dikiğinden önce kale E sekiz şah çekecekti siyahlar tabii ki. E, bu sayede beyazların e, şah F bir oynamasını zorlayıp rokunu bozacaktı. Sonrasında ise nazikçe vezir F altı alarak devam edecekti. Beyazların oyundaki taşlarına baktığınızda hiçbirinin etkili noktalara hareket edemediğini göreceksiniz. C bir fili zaten oyuna giremedi. E, rok bozuldu, kale zaten oyuna giremeyecek. Etkili bir saldırı e, başlatacak siyahlar. E, filini de oyuna sokarak devam edecek. E, dolayısıyla Halil Başören bu at fedasını e, Türkiye Şampiyonası'ndaki bu maçta kabul etmiyor ve rok yaparak devam etme kararı alıyor arkadaşlar. Zaten arşivde bir tarama yaptığınız zaman oyun arşivinde e, usta seviyesinde bu at fedasının kabul edildiğini e, görmezsiniz. Kimse cesaret edememiş anlaşılan. Evet, burada artık atı kaçmak gerekiyor. Atın E sekiz karesi kaçış karesi olarak zaten teoride yer alıyordu. Beyaz şah H bir geliyor. Bu çaprazdan olası saldırıları engellemek ve belki de F piyonunu kullanmak amacıyla. Hemen D altı, bu açılışın teorisinde olduğu gibi E D altıya da vezir H dört.
F üç karesinde atın da olmayışından yararlanarak vezirine etkili olabileceği, beyazları huzursuz edebileceği bir kare oynuyor FIDE ustası Yakup Bayram. Evet, beyazlar D yedi ile piyonunu geri veriyor. Zaten D altıda e, siyahlar onu alacaktı. Fil D yediye de at E beş file saldırarak geliyor. Beyazlar neyi amaçlıyor? Beyazlar bu D üç karesindeki kötü atı tempolu oynayıp D yüz sürüp e, filini özgür bırakmak istiyor. Çünkü bu fil oyuna giremezse bir taş eksik oynuyormuş gibi olacak beyazlar arkadaşlar. E, Yakup Bayram, FIDE ustası Yakup Bayram fil E altı oynayarak filini kaçıyor ve beyazlar Halil Başören at F üç gelerek vezire de saldırarak e, atların değişimini sağlıyor arkadaşlar. Evet. Konum buralarda e, siyah gülümsüyor diyebiliriz. Siyahlar bir piyon geride olmasına rağmen dikkat ediniz. E, rakibin fili gelişmemiş ve be, e, siyahlar bakın fil G yedi ile hemen bir mat tehdidinde bile e, devam edebiliyor mat tehdidi ile. Beyazlar burada H üç oynamalıydı ama G üç oyn oynuyor. G üç kötü bir hamle çünkü bu beyaz kareler artık kırmızılaştı. Yani zayıf kare haline dönüştü. Hemen bu karelerden yararlanmak için vezir H üç, devamında fil G dört gelecek. Şah G bire, fil G dört, vezir G ikiye, vezirle değişmek ister mi siyahlar? Tabii ki değişmez. Saldırı prensibi nedir? Saldırıdayken başta vezirler olmak üzere taş değişiminden kaçınacaksınız arkadaşlar. Vezirin ideal karesi H beş, fille işbirliğine girerek fil F üç tehdidinde bulunuyor. Beyazlar Halil Başören kale E bir oynuyor ki fil F üçe veziri F bire kaçabilsin. Fakat bu sefer de E sekizde e, duran at şaha kalkıyor arkadaşlar. At F altı geliyor. Birazdan at G dört gelip H ikiden mat tehdidinde bulunacak. Beyazlar D dört yaparak C bir filini oyuna girmeyi amaçlasa da at G dört ver matı. H dörde ise buradaki bitirici hamleyi bulmak için size on saniye süre veriyorum. Videoyu durdurup on saniye içerisinde siyah oynar kazanır sorusunun cevabını bulmaya çalışın arkadaşlar. Evet, bu e, soru olarak da çözmüş olduğunuz bir e, örnektir arkadaşlar. E, taktik sorular arasında, taktik kitaplarda mutlaka görmüşsünüzdür. Vezir H dörtten şık bir feda da bulunuyor. Siyahlar vezir H iki mat etmek istiyor. Eğer beyazlar bu veziri alırsa da bu sefer fil H iki ile çok şık bir mat ediyor siyahlar. Oyun e, Yakup Bayram'ın, FIDE ustası Yakup Bayram'ın vezir H dört alması ile son buluyor. Beyazlar terk ediyor arkadaşlar. Evet. E, literatürde Türk lokumu olarak e, yer almasa da arkadaşlar e, böylesi bir e, hikaye var. Önemli bir hikaye var. E, Rubinstein devam yolunda dört at oyununda. Peki acaba bu Türk lokumu e, varyantını üst seviyede oynamış kim var diye oyun arşivinizde e, tarama yaptığınızda sürpriz bir isimle karşılaşıyorsunuz. Evet, şu anki dünya şampiyonu Magnus Carlsen'in oynamış olduğu bir maça rastlıyorsunuz arkadaşlar. Hem de Wijk aan Zee turnuvasında iki bin yedi yılında henüz on yedi yaşındayken katıldığı süper turnuvada oynamış arkadaşlar. Hem de güçlü rakibi Alexander Motilev'e karşı. Hemen o maçı da sizlere göstermek istiyorum. Ee, hemen başlayalım. E dört, E beş, at F üç, at C altı, at C üç, at F altı, dört at oyunu. Fil B beşe de at D dört ile Rubinstein devam yoluna giriyor Magnus Carlsen. E, fil A dört, fil C beş aynı e, Halil Başören Yakup Bayram maçında olduğu gibi at E beş, e, rok, at D üç, fil B altı, E beşe de bizim efsanevi e, hamlemiz C altı. Turkish Delight. Harika. Beyazlar Alexander Motylev burada rok yaparak devam ediyor. At fedasını o da kabul etmiyor. Magnus Carlsen de at E sekiz ile devam ediyor. Arkadaşlar at E iki, e, burada Vezir H dört, e, Magnus Carlsen'in masa başında uyguladığı teorik yenilik olarak geçiyor arkadaşlar. Çünkü yıl artık olmuş iki bin yedi. bin dokuz yüz doksan üçte yapmıştı e, Yakup Bayram. E, bu, e, bu yeni hamleyi e, yıllar geçtikçe tabii ki literatüre bu hamleler ekleniyor. Eklenerek devam ediyor. Ve bakın yeni hamle burada geliyor artık. Buradaki normal teorik hamle D altı ya da D beşti. D altı veya D beşti. Vezir H dörtte Magnus Carlsen'in e, yeni hamlesi oluyor. Bakalım at D dört, vezir D dört, fil B üç kaçtı. Çünkü fil B üç şey file tehdit vardı. E, siyahlar da D beş ile filinin gelişimine e, olanak sağlıyor. Vezir E iki yapmış beyazlar. Alexander Motylev. F altı ile bu güçlü F piyon, E piyonundan kurtulmak istiyor ve F ikiye olan baskısını arttırmak istiyor Magnus Carlsen. E, burada beyazlar zekice bir karar vermiş diyebilirim. F dikeyinin açılmasını engellemek için E piyonunu E altı sürerek geri vermek istemiş arkadaşlar. Yani piyon öndeydi ama artık E, E piyonunu geri vererek e, büyüyecek olan baskıyı baskıdan kurtulma kararı alıyor e, beyazlar. Mantıklı. At C yedi, E altıyı atla almak istiyor belli ki Magnus Carlsen. C üçe vezire gelen saldırıya vezir H dört Çok iyi yer tutuyor vezir E dörtte. Vezir E dört geliyor. G üçe de vezir H altı geliyor. Şimdi fil aynı dike aynı çapraza geldi. Ama işte önünde at var diye güvende mi? Hayır arkadaşlar, hiçbir zaman güvende değil. Bu çaprazdaki potansiyelin her an harekete geçebileceği ihtimalini göz önünde bulundurmanız gerek. Satranç oynarken böylesi potansiyellerde gözünüz olmalı. Yoksa bu oyunda olduğu gibi bakın beyazlar ne oynuyor Alexander Motylev? Burada at C beş oynuyor. Aslında bu hamle çok e, cazip bir hamle değil. E, atını veriyor. Fil C beşe de D dört yaparak hem vezire hem file saldırıyor beyazlar. Ama bu çok cazip bir e, oyun değil. Çünkü vezir H üçe D C beş aldıktan sonra at E altı ile piyonunu geri alan siyahlar artık e, oyunda daha iyi durumda olan taraf oluyor. Çünkü bu at ve fil e, vezirle birlikte zayıflamış olan beyaz karelerden yararlanmaya çalışacak. E, buna karşılık e, beyazların etkili bir oyunu yok. E, Alexander Motylev fil E üç ile devam ediyor C beşi koruyarak. Magnus Carlsen kale E sekiz hem kalesini güçlendiriyor hem de rakibin veziriyle aynı dikeyde e, durarak potansiyel bir taktik altyapı hazırlıyor. Bundan tabii ki kaçıyor beyazlar vezir D iki ile. Ve burada ilginç bir hamle. E, at F sekiz oynama kararı alıyor Magnus Carlsen. Aslında B altı ile e, devam etmesi e, ilginç olabilirdi. Arkadaşlar ilginç sayılabilirdi. Neden diyeceksiniz? Şimdi B altı boş değil mi? E, C B altı, A B altı, fil B altıdan sonra arkadaşlar bakın fil E üç karesini terk etti. Yani at G beş ile F üçten beyaz kareleri kullanma olanağını mümkün kıldı arkadaşlar. Her taşın üzerinde e, yüklü olan görevi takip etmeniz gerekiyor. O zaman böylesi saptırma e, hamlelerini, saptırma fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Neyse, oyunda at F sekiz oynuyor. Çok uzatmak istemiyorum. At F sekize kale A E bir oynuyor Alexander Motylev. Çünkü F kalesine ihtiyaç olacağını düşünüyor. At G altı ile belki de at E beş, at F üç manevrasını veya at G dört manevrasını devam ettirmek istiyor e, Magnus Carlsen. F üç ile ne yapıyor beyazlar? Zayıf kareyi doldurarak tamir etmeye, etmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, piyonlar tarafından oluşan zayıf kareleri tamir etmenin e, bir yolu da e, o kareyi doldurmaktır. E, bunu te- bu yolu tercih etti beyazlar. Ama yine de şah kanadının zayıf olduğunu e, görüyoruz. Vezir H üçe kadar girmiş ve böylesi bir piyon yapısını parçalamak için en sık başvurulan e, yolu uyguluyor Magnus Carlsen. H beş oynuyor arkadaşlar. H dört e, devamı ile e, beyazların şah kanadını iyiden iyiye zayıf, zayıflatacak arkadaşlar. Hemen beyazlar fil D dört ile E dikeyinden karşı oyun çabası içerisine giriyor.
E, kaleyi de istiyor şu an. Fil F beş ile kaleleri birbirine bağlıyor Magnus Carlsen. Ve burada güzel bir hamle oynuyor e, Alexander Motylev. B üçte etkisini kaybetmiş, gücünü, işlevini e, yitirmiş olan taşının, taşından rahatsızlık duyuyor. Bunu birçok paylaşımda vurguluyorum arkadaşlar. Kötü durumda olan, çalışmayan elemanınız sizi rahatsız edecek. Bu rahatsızlığı e, yaşamanız gerekiyor. E, öyle ki Alexander Motylev de bu fil için, B üç fili için C dört hamlesi ile e, sanki uyuyan devi uy- uyandırırcasına harika bir hamle yapıyor, harika bir çözüm üretiyor. Buralarda artık e, beyazlar oyuna bir denge getirdi diyebiliriz. At E yedi geliyor Magnus Carlsen. E dikeyini hemen çiftlemeye çalışıyor Alexander Motylev. Bu bir fırsat. Neden buradan yaptı? E çünkü kale E birden sonra bir de vezir E iki gelerek üçleme yapabilir. E dikeyinde müthiş bir güç e, yaratabilir. Hemen fil E altı geliyor Magnus Carlsen. E, vezir E iki ile file gelen saldırı ise tek koruyan vezir olduğu için yeterli değil. Şah F yedi ile korumaya çalışıyor. Burada kale E bir ile üçleme yaparak E dikeyindeki baskısını Alexander Motylev'in devam ettirmesi gerekirdi. Fakat burada kötü bir hamle oynuyor. G dört gibi riskli bir karar veriyor arkadaşlar. Evet, zaten şah kanadı hassastı. Ee, saldırı görüyordu. Tehditler görüyordu. G dört ile riskli bir kararı alıyor. Bu karar maalesef yanlış. Neden biliyor musunuz? Bakın. Şu sözümü de unutmayın arkadaşlar. Her piyon hamlesi bir kare zayıflatır. Ve piyon hamleleri oynandığında, rakibiniz piyon hamlesi oynadığında zayıflayan karelere hemen gözünüz gidecek. Bakın, G piyonu ilerlemesi ile zayıflayan H dört ve F dört karelerinden kim yararlanabilir? At yararlanabilir. Hemen Magnus Carlsen atını nazikçe G altıya geliyor ve şimdi uğraşsın dursun beyazlar atın F dört ve G H dört hamlelerine. Burada F dört oynayarak zayıf kareyi doldurmaya çalışıyor. Ve tabi burada vezire de saldırı var ama burada e, bunu hesaplamış tabii ki Magnus Carlsen. Fil G dört oynayabiliyor. Magnus Carlsen de piyon alarak vezire, rakibin vezirine karşı saldırı uygulayabiliyor. Burada biraz e, ortalık karışıyor arkadaşlar tabiri caizse. C D beş alıyor Alexander Motylev. Bakın ne veziri alıyor ne vezirini kaçıyor. C D beş ile e, filinin gücünü kullanmaya çalışıyor. Oyun şöyle devam ediyor. Fil E iki veziri aldı Magnus Carlsen. Önce bir araşa, Önce bir ara şah. Şah kaçtığı zaman da şimdi beyazlarda veziri aldı. Fil F bire şah F bir, B C altı sonrası gördüğünüz gibi Magnus Carlsen'in kalite önde kaldığı, yani kaleye fil önde kaldığı o, o farka satrançta kalite denir. Kale ile fil arasındaki ya da kale ile at arasındaki farka kalite denir arkadaşlar. Beyaz siyahların kalite önde olduğu, kazanca yakın olan tarafın e, siyahlar olduğu bir konuma ulaşıldı. Fakat burada Magnus Carlsen de bir hata yapacak. F beşe at F dört oynuyor. Gayet güzel bir hamle. Hem kaleye saldırıyor hem piyonunu koruyor. Kale H dört, H beşe olan saldırıya devam. Koruyan taşa saldırıya devam. Burada neden at D üç oynuyorsun sevgili Magnus Carlsen? Burada çok şık bir hamle vardı. Kale E bir ile kalesini verebilir. Şah kaleyi aldıktan sonra da at G iki ile şah kale yaparak verdiği kaleyi geri alırdı ve kalite önde olarak oyun sonu devam ederdi. Peki kale E bir neden yapmalı? Çünkü bu oyundan e, beyaz kalenin çıkması siyahların işine gelir. Neden? E çünkü karşı oyunu üretiyor. Karşı oyun üretiyor o beyaz kale. Karşı oyun üreten taşı oyundan çıkartırsan üstünlüğünü daha kontrollü e, yönetirsin arkadaşlar. Dolayısıyla taş önde olduğunuz, materyal önde olduğunuz konumlarda doğru taş değişimleri yaparak oyunu basitleştirmeniz gerekiyor. Bunu daha sonraki paylaşımda tekrar vurgulayacağım. Oyunda at D üç oynayarak devam ediyor. Ee, burada artık Alexander Motylev güzel bir hamle yapıyor. Fil E altı gelerek kalenin etkinliğini kapatıyor. Kale A B sekiz ile e, etkin olma çabası içerisine girse de siyahlar. Kale H beş var. Şimdi burada sıkıntılar var. E, şimdi kale A sekiz tehditleri var. E, bunlara dikkat etmesi lazım. İşte G yediye saldırmalar var. Ama neyse ki burada at F dört yine güçlü bir hamleydi arkadaşlar. Kaleye ve file saldırırdı. Kale H dört oynadığında at E altı, F E altı. Burada hemen kale E altı olur mu? Size beş saniye süre veriyorum. Videoyu durdurun ve soruma cevap verin. Kale E altı alması mümkün mü? Mümkün değil arkadaşlar. Her zaman dikkatli olacaksınız. Kale A sekizden sonra B sekiz kalesi düşer. Her zaman rakibinizin taşlarının sahip olduğu potansiyelde potansiyeli takip etmeniz gerekiyor. Şah G sekiz oynardı. Kale A sekizi keserek. E, şah E yedi olmazdı çünkü kale H yedi o gelirdi. Sıkıntılı. Bu daha basit. Sorun yok. Kale E dört oynadığında ise piyonu korumaya devam etseydi de şimdi kale B dört ile e, artık Burada tehditler var. Artık şahı gelebilir. Sonra açmazdaki e, taşa saldırabilir. Gerçi burada dikkat edin. Şah E yediye geldiğinizde fil F altı açarak e, kale düşmesin. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu, bu kısım, e, oyunun bu kısmı e, siyahlara kazanç. Ama burada ne oynanıyor? Burada bir taktik kaçırıyor sevgili Magnus Carlsen. Kale B dört oynayarak kazancıya yaklaştığını düşünüyor. File saldırıyor ve kale H sekiz şah, şah E yedi zorunlu fil F altı ile saptırma fedası yiyor. Burada şahla alırsa fili kale boşta kalacak. Piyonla aldığında ise sürekli şah çekecek arkadaşlar beyazlar. Kale H yedi şah. Şah nereye giderse gitsin sürekli şah var. Örneğin şah F sekiz, kale H sekiz, şah E yedi, kale H yedi. Bu tarafa gitsin şah, şah, şah D sekiz, kale D yedi, şah C sekiz, kale E yedi, kale istiyor, açarak şah çekti. Tekrar şah D sekiz ve beraberlik olurdu. Fil F altıya şah F altı alıyor. Kale E sekize, kale B iki alsa da kale F sekiz şah, şah E beş, G yediye saldırıyor, at C beş alıyor, G yedi alıyor, H ikiyi alıyor, A yedi alıyor derken at E altı aldığında Magnus Carlsen taraflar beraberlikte anlaşıyor arkadaşlar. Evet. Turkish Delight, Türk Lokumu e, varyantını inceledik. Literatürde bu isimle yer almasa da arkadaşlar bizim gönlümüzde yer almış bir e, hikaye. Buradan Fide Ustası Yakup Bayram'a da e, sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Masa başında böylesi bir yaratıcılık gerçekten takdir edilmesi gereken bir performans. Kendisi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir paylaşımda bulundum. Heyecanlıydım e, arkadaşlar. Umarım e, keyif almışsınızdır. Başka bir paylaşımda görüşmek üzere. Satrançta kalın, takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.